Çok hoş oldu. Üzerini değiştirdin.
Teşekkür ederim. Evet.
Özel bir zamanda giydiğin elbise mi?
Evet, doğrudur. Arkadaşlarıma özel giydim bugün de tekrardan.
Teşekkür ederiz. Ben senin neyi merak ettim biliyor musun? Çocukluğun nasıldı acaba?
Tabii ki çok bir resim yok ama şu anki farkım o anki farkı belki anlayabilirsiniz ama ruhum erkeksi olduğu için
Sahi mi? Ay bu sensin.
evet,
Nasıl güleç yüzlü ya maşallah.
şu anda da olduğu gibi.
<laughs>
Kaç yaşındasın burada?
Gelinlik.
Burada 7 ya da 8 yaşındayım. Dayımın düğünündeyim.
Ay canım.
Bir bilirsiniz kız çocukları bir gelinlik merakı vardır. O merak da bendeydi hep.
Evet.
Ne kadar güzel.
Hiç öyle bir merakım olmadı. Hiç çocukken bir gelinlik giymedim ya.
Ben de giymedim ama güzel
Ben giydim aslında.
Siz
Ben giydim.
duruyor.
giydiniz mi? Yani hemen hemen herhalde %70 bütün kız çocukları giymiştir gibi geliyor bana.
Ben giymedim ama güzel duruyor.
Çok denk geldi. Sen de giymedin. <laughs>
<laughs>
Nasıl tanıştın eşinle?
Eşimle aslında sosyal bir ağ aracılığıyla tanıştık. Telefon almıştım, ikinci el bir telefondu. Orada bir uygulama vardı, arkadaşlık sitesi diye.
Evet.
Ona bilmeden bir şekilde üye olmuşum.
Allah Allah.
3-4 gün sonra biri merhaba yazdı. Ben de merhaba dedim. İşte sonra işte kendini tanıttı. Ben de kendimi tanıttım. Sanki yıllardan beri ama konuşuyormuşuz gibi olduk bu süre zarfında. Ben o zaman bir özel firmada çalışıyordum.
Allah Allah.
Çağrı merkezinde çalışıyordum, bir bankaya ait.
Ha.
Sonrasında ben vardiyadaydım. Seni görmeye gelebilir miyim dedi. Ben de molamı ayarlarım. Tabii ki gelebilirsiniz dedim.
Bu kaçıncı konuşmanızdan sonra?
Aynı gün.
Allah Allah.
Evet.
Ne kadar hızlılar değil mi?
Çok erken, çok hızlı.
Çok hızlı.
Aynı gün.
İyi
Ben
Süper.
cesaret olmuş.
Ya süper bence.
cesaret edemezdim ben.
Sonrasında akşam bir hani geldi.
Ama Elif'te o cesaret var ama. Ha.
Geldim molamda bir 10 dakika görüştük. Akşam seni çıkışta almak isterim dedi.
Ha.
Ben de tamam dedim. Çünkü ilk görüşte hani bir elektrik alırsınız. O insanın belki doğru bir insan olduğu hissi içinize doğar ya. Ben kesinlikle o hissi içimde hissettim aslanım.
Allah Allah. Bu fotoğraf peki?
Burada banka sınavlarındaydım. Daha önce bankacıydım ben bununla ilgili.
Hı hı.
Burada Giresun'da mülakatlardaydım. Onunla birlikte gitmiştik gene.
Peki ne kadar olmuştu arkadaşlığınız?
Burada bir iki sene geçmişti. Evet, 2 sene geçmişti.
Ya Elif'ciğim ben şeye takıldım, hani cesaret işi böyle bir mecrada
Evet doğru. Evet.
Kesinlikle.
tanışmak. Hani tasvip etmiyorum veya onaylıyorum değil. O herkesin kendi tercihi, seçimi, güvenmiş, ne aile, eşi de yüzünü kızartmamış, yani memnun etmiş, ne güzel ama
Seçimi. Elbette. Yani iyi birine denk gelmiş.
Evet.
yani tesadüfen bir telefonda böyle bir programa denk geliyor, böyle bir ilişkiye giriyor. Hani ilişkiye demeyeyim de hani böyle bir düzen, yani tanışmaya
Tanışma.
Tanışıyor, kabul ediyor
ya bir anda bu
Evet.
ziyaretini.
kadar hani nasıl hızlı ilerleyebildi, nasıl oldu bu iş?
Allah korusun bak şimdi. Herkes tabii bunu duyup cesaret buradan bulmasınlar.
Kesinlikle.
Her şey Elif'le eşi gibi olmayabilir.
Tabii ki de.
Çok enteresan
Aynen öyle.
Evet.
insanlarla da karşılaşılabilir.
Şöyle bir şey olmuş.
Yani bu büyük bir şans.
Evet, siteye kendisi isteyerek girip eşini araştırıp denk gelip hani Tanıdıktan sonra bir buluşma, bir devamlılık da olmamış.
Evet.
Pat diye bir anda her şey olmuş.
Evet.
Nasıl güvendi acaba bu kadar?
Hakikaten enteresan.
Ya,
Acaba hiç dedin mi ya hani iyi mi çıkar, kötü mü çıkar?
Korkmadın mı yani belki?
Korkmadın mı?
Hiç endişelenmedin mi mesela?
hayır, aslında o his içimde hiç olmadı. Eşim bana merhaba yazdı. Dediğim gibi biz kendim ama yalnız şöyle saat 1 gibi bana yazdı. Akşam 7'ye kadar mesaim devam ediyordu.
Hı.
Sonrasında o saat 4 ile 6 arasında, yani tam hatırlamıyorum orayı. Seni görmeye gelebilir miyim dedi. Ben de tabii ki dedim. Zaten çalıştığım kurum güvenlikli bir kurum. Asla yanlış bir şey olacağını hissetmediğim için tabii ki gelebilirsin dedim. Bir 10 dakika orada görüştük. Sonrasında bana mesaj attı. Ben seni tanımak istiyorum. Akşam almaya gelebilir miyim diye.
Aynı gün içerisinde.
Acaba bu
Evet, aynı gün
Soğuk
dönemde yaş kaç?
içerisinde.
resmen.
Evet.
Yaş kaç bu dönem?
Bir yaşları <laughs> 24.
Arkadaşlar.
Daha sonra çok da böyle genç değil aslında.
Toy değil, evet.
Artık bir dönem geçmiş, o cahillik atılmış dönemler.
Aynen. Senin de oraya o uygulamaya giresin varmış o zaman arkadaşım.
Evet. 20'li yaş değil.
Ya diyorum hani uygulama vardı.
Silmemişsin mesela.
Hani aynen 3 gün sonra bana bir mesaj geldi.
Kısmet.
Uygulamanın ne olduğunu dahi anlamadım.
Yani sen o uygulamaya fotoğrafını falan koymamış mıydın?
Hayır, herhangi bir fotoğraf dahi hiç yoktu.
İsim yazıyor muydu?
Sadece hani normal uygulama vardı.
Nasip olmuş.
Girdim içeri baktım. Direkt otomatik zaten hani sosyal ağ aracılığıyla üye ol diyordu. Girdim ne olduğunu idrak edebilmek adına. Sonra onları gördüm.
Şey olmuş sanki bir girdim bir baktım bakıp çıkacaktım <laughs> gibi olmuş.
Aynen.
Evet, zaten ondan sonra daha hiç şey olmadım.
Evet.
Yani devam etmedim. Herhangi bir aktif üyeliğim dahi yoktu.
E zaten gelmiş hemen.
3 gün sonra 3 gün sonra pat diye mesaj geldi.
Bir daha bakmana gerek kalmamış.
Hani sosyal ağ aracılığı üye olduğum için direkt sanırım profil resmimi kendi oluşturdu.
Ha. Bu evlilik sitesi diye bir şey mi? Ben
Yani.
Yani bilemiyorum tam ama hani arkadaşlık sitesi olarak geçiyordu.
bilmiyorum böyle şeyleri gerçekten. Ben de bilmiyorum. Ha.
Ama şurada bir sıkıntı var.
Var mı öyle evlilik sitesi, arkadaşlık sitesi?
Vardı.
Hepsi ayrı ayrı mı? Nişanlılık, <laughs> sözlülük.
Ben şöyle bir şeye takıldım. Elif tesadüfen bu siteye girmek zorunda
Hiç duymadım aslanım.
Ola bende.
kaldı. Ama eşi demek ki o sitedeymiş ki bir arayış içindeymiş.
Uygulamanın ne olduğunu.
Orada nasıl güven sağladı? Ben onu merak ettim.
Ya dediğim gibi belki
Bravo.
Ben oraya takıldım.
nasibimdi ve geldi nasibim beni orada buldu.
Yok yok öyle değil.
Şöyle düşünün, siz nasıl Diyarbakır'dan, İstanbul'dan kalkıp buraya geldiniz evlenmek için. Eşim de beni orada demek ki nasibim buldu.
Peki bir şey söyleyeceğim. Hiç tereddüt etmedin mi sonrasında? Ya bu sitelerden başka birine de ulaşır,
Hayır.
Evet. O arayış içinde
arkadaşlık yapmak isteyebilir.
Evet.
çünkü. O
Evet.
Anladın mı?
arayış içinde.
O seni
Herhangi bir
Sen değil.
bulduğu için.
şeyim yok. Şöyle söyleyeyim, hani eşimin beni o sitede hangi amaçla olduğumu veya kullanıp kullanmadığımı dahi bilmiyordu. O da aynı tereddütle belki bana yaklaşmıştır.
Evet, doğru.
Her şey karşılıklı ama dediğim gibi zaten biz bir şeyleri hani bir iki haftalık süre zarfında görüşmeye devam ettik, ilerledi. Hani hiçbir şekilde güvensizlik oluşmadı.
Şunu merak ettim. Görüşmeye başladıktan sonra siteyi sildiniz mi cep telefonunuzdan?
Ben de merak ettim.
Ben hiç silmedim.
Ben de.
Hani diyorum ya ben hayır şu an durmuyor ama hani sevgiliyken uygulamanın içeriğini dahi anlamış değildim zaten.
Hala duruyor mu yoksa uygulama? Anladım, anladım.
Ben sadece keşfetmek için.
Eşim biliyordu ama. Eşim biliyordu.
Tabii tabii evet.
Evet, nasip işte.
Kesinlikle nasibim beni orada buldu.
Olacağı varmış.
Aynen.
Evet, gerçekten.
Şey bile tuhaf. Normalde ikinci el bir telefon aldığında sıfırlanmış olur.
Evet, format olur.
Evet.
Mesela hani onun yani Allah tarafından nasıl böyle bir şey oldu?
Kısmet.
Bütün sosyal
O hani çok
Nasip ya,
ağlar
gerçekten çok
kader.
duruyordu çünkü.
tuhaf.
Kader.
Ha.
Tanışma sitesi bana göre değil. Ben kesinlikle ona kalkışamazdım.
Telefonu ikinci el almış olabilir ama silebilirdi uygulamayı. Demek ki içinde varmış.